Laiklik nedir? Laiklik tanım olarak din ve devlet işlerin birbirinden ayrılması olarak görülür. Aslında bu tanım pek doğru bir tanım değildir. Çünkü laiklik Allah tarafından gönderen, gönderilen ilahi sistemin, ilahi nizamın devlete karışmaması, insanlara karışmaması, onun merkezin dışına itilmesi, ona sınırlandırılma getirilmesi ve aynı zamanda ona alternatif beşeri ideolojik dinlerin onun yerine ikame, onun yerine geçirilmesidir. İslam ilahi nizamın kendine özgü ilahi, sosyal, siyasi, ekonomik yönü vardır. Aynı zamanda hem eğitim hem ahlaki anlamda kendine has verileri vardır. İşte laiklik bu ilahi sistemin yerine ona zıt ve alternatif insanlardan, ideologlardan, filozoflardan oluşan, toplum mühendislerince oluşan, üretilen beşeri dinlerin ikame edilmesidir. Madem laiklik din ve devletin birbirinden ayrılması, neden demokrasi, komünizm, sosyalizm ya da kemalizm gibi dinler İslam'a alternatif olarak iktidarda ve neden ona egemenlik veriliyor? Madem insanların hayatına din karışmayacak, yani İslam karışmayacak, Allah karışmayacak, neden beşeri dinler karışacak? Bu yetkiyi kimden aldınız? Yoksa bu Allah tarafından onaylanmış bir şey mi? Bu bir gere- gereklilikse neden üç günde bir birbirine zıt kanunlar ile değiştiriliyor bu? Neden her hükümet döneminde yanlışlar görülerek yeni yeni kanunlar üretiliyor? Bu iş Allah'ın hakkı olmuyor mu? Aslında laiklik konusunda aldatılıyoruz. Laiklik Allah'ın arzında, onun yurdunda Allah'a racon kesmek, onu muhatap almamak, ona söz sahibi vermemek, onun bilgisinden, ilminden faydalanmamak, ona ihtiyaç duymamak demektir. Ve bu insan ile Allah bağını koparan ve insanı İslam milletinden çıkaran en korkunç düşünce ve en korkunç ameldir. İslam ilahi nizam yeryüzünde kulları konusunda tasarruf sahibidir. Hayatı kuşatan bir programdır. Laikliğin Allah ile kulları arasında bir müdahalesi, dayatması söz konusu olamaz.